Evet arkadaşlar, şimdi dörtgenlerde uzunlukla ilgili soru çözümüyle devam ediyoruz. Yavaş yavaş soruları çöze çöze ilerleyeceğiz. Şimdi ilk soruya baktığımızda kuralımızı hatırlamamız gerekiyor hemen. Kuralımız neydi? Bir dörtgende köşegenler dik kesişiyorsa karşılıklı kareleri toplamları birbirine eşitti. Bu güzel bir kuraldır, kolay bir kuraldır. İşimizi kolaylaştırır. Yani x kare artı 5'in karesi eşittir 3'ün karesi artı x artı 2'nin karesi yapacağız. Buradan x kare artı 25 eşittir 9 artı, bunu da açarsam birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesi dedim ki buradaki x kareler birbirini götürdü. 9 4 daha 13 yapar. 25'in yanına atarsam 25 eksi 13 olacaktır ki buradan da 12 oldu. 4x eşittir 12 ise x eşittir 3 olur. Yine bu sorunun takla atmış hali ne yapmış? Bunu kapatmış bu şekilde. Yine kural aynı. Karşılıklı kareler toplamı birbirine eşit olacak. Yani x kare artı 1'in karesi eşittir 2'nin karesi artı 3'ün karesi. Buradan x kare artı 1 eşittir 13 çıktı. X kare eşittir 12. Buradan da her iki tarafı kareköke alırsam x eşittir kök 12 olur ki bu da 4 çarpı 3'tür. 2 kök 3 olacaktır. Aslında baktığınız zaman arkadaşlar kuralları bildiğimiz zaman bu iş kolaydır. Dörtgenler bir takım kurallar üzerine kurulmuş ama hepsinin üçgenlerden bir temeli var. O yüzden bizim bu üçgen temellerini de iyi bilmemiz gerekiyor. Bazı basit kuralları da aslında iyice bileceğiz yani. Mesela şu kural kesinlikle bilmeliyiz. Çok çok yükümüzü hafifletir. Mesela muhteşem üçlüyü görmeliyiz. 90 eşitlik. Bak ne demiştim sana? Şöyle bir 90 verdi. Şunlar şu şu. 4 parça. Bu 4 parçadan 90 şu 3 eşitlik. Bu dördünden herhangi üçü varsa ne diyeceğiz? Bu muhteşem üçlüdür. Bak 90'ın var. İki tanesi de burada. O zaman diyeceğim ki burası da eşittir. Dolayısıyla ne yapmış oldum ben? Burası x iken burası da x'tir. Burası da x'tir diyebilirim. Köşegenler yine dik kesişiyor mu? Kesişiyor. Evet. O zaman ne yapacağım? Bunun karesi artı bunun karesi eşittir bunun karesi artı bunun karesi. 8'in karesi artı 4'ün karesi 6'nın karesi artı 2x'in karesi olacak. Bunun karesini aldım 64. 16 da buradan geldi 80. Buradan 36 artı 4x kare oldu. 36'yı bu tarafa atarsam 44 eşittir 4x kare. Buradan x kare eşittir 11 geldi. Her iki tarafı 4'e böldüm. Her iki tarafın kare kökünü aldım. X eşittir kök 11 oldu. Yine bir aşağıdaki soruya baktığımız zaman benzer bir soru arkadaşlar. Bakın burası dik, burası da dik, burası da dik. Bakıyorum 6 var, 8 var. Ne yapacağım? Buraya 10'u yazacağım. 3K, 4K, 5K. 3'ün katları. Şimdi baktım yine Köşegenler ne yapıyor? Ne yaptı burada? Dik kesişti mi? Dik kesiştiğine göre o zaman ben burada şeyden gideceğim artık. Bunun karesi artı bunun karesi, bunun karesi artı bunun karesi şeklinde giderek sonuca ulaşacağım. Bakın hatta hani biraz önce konuyu anlatırken aslında size ispatının Pisagorlardan geldiğini söylemiştim. Şimdi bakın burada bu değerleri verdiğine göre ben buraya x buraya y deyip x'in karesi artı y'nin karesi eşittir bunun karesi diyebilirdim. Yani bu 6'yı 8'i vermemiş olsaydı bana. Burası y burası z iken y kare artı z kare eşittir 81 derim. Şöyle şöyle derdim. Bir de karelerini alırdım, ondan sonra sonuç gelirdi. Bu şekilde olacaktı. Ben soruyu çözmeyeyim, sadece yazıyorum. 10'un karesi artı x'in karesi eşittir 9'un karesi artı 12'nin karesi şeklinde yazdım. Siz devamını getirirsiniz. Zaten bütün örnekler birbirinin aynısıydı o sayfada. Şimdi hem açı hem uzunlukla ilgili sorular. Mesela şu soruya baktım. 60 açısını vermiş, 60 açısını vermiş. Bu ikisi aynı üçgen içerisinde olsaydı ne yapacaktım ben? Diyecektim ki diğeri de 60'tır. Doğru mu? Dolayısıyla benim ne yapmam gerekiyor burada? Ben bunu uzatacağım. Uzatınca ne olacak? Üçüncü açısı da kaç derece çıkacak? 60 derece çıkacak. Bakın burada bir ne çıktı? Eşkenar üçgen çıktı. Artık sorun bitti. Eşkenar üçgen üzerinden gideceğim. 60'ın gördüğü 4 kök 3. Bu arada burası da 30'dur. 60'ın gördüğü 4 kök 3 ise 30'un gördüğünü nasıl buluyorduk biz? Kök 3'e bölerek değil mi? Kök 3'e böldüm. O zaman burası 4 çıktı. 30'un gördüğü 4 iken 90'ın gördüğünü bulmak için de 30'un gördüğünü 2 ile çarpmamız gerekiyordu. Burası da 8 oldu. Yani eşkenar üçgenin bir kenarı 18 birim oldu. Eşkenar üçgenin her kenarı birbirine eşit olduğuna göre x artı 4 eşittir 18. Buradan da x eşittir 14 gelecekti. Çok hoş bir soruydu. Aslında üçgenlerde de çözdüğümüz bir soru tipidir bu. Şimdi diğerine bakalım arkadaşlar. Yine bakın özel bir şeyler var burada kesin. 135 dereceyi gördüm. Bir kere şunun dış açısı 45'tir. Bazen bunu görebilmek lazım. Buradan bir tane dik indiririm. 8'e 8 diyebilirim mesela. Öyle bir gidişim olabilir. Onun dışında ne yapabilirim? Yani şu ikisinin 6 olduğunu gördükten sonra aklıma geliyor bu. Geleceğim şunu şuradan şöyle çizeceğim. Bunlar birbirine eşitse bu ikizkenar bir dik üçgendir. Dolayısıyla bu 90, şurası 45'tir, şurası 45'tir. Bak 135'in 45'i bu tarafa gitti. O zaman bu tarafa ne kalıyor? 90 kaldı mı? Çok güzel. Burası 6, burası 6. 45'in gördüğü 6 iken 90'ın gördüğü bunun kök 2 katıydı. Yani 6 kök 2 idi. İşte bize diyor ki şu Pisagor, şuradan Pisagor yap, x'i bul. Hatta Pisagor yapma. 6'nın kök 2 katı, 8'in kök 2 katı. Bu da 10'un kök 2 katıdır. 6, 8, 10 üçgeni var. Sadece kök 2 ile ekstra bir çarpmalar olmuş burada.
Evet, bir başka uzunluk sorusuyla ilgili arkadaşlar. Şimdi şuna bakarsak bakın bu da şurada bir tane dörtgen var. Şurada bir tane dörtgen var. Ama onun dışında üçgenler var. Bu soru zor bir soru. Aslında Pisagor sorusu. Yani dörtgenin içerisinde Pisagor. Üçgen diye de sorulabilir bu. Biz şuradaki iki eşitliği kullanacağız aslında. Mesela ben buraya A desem burası da A olur. Bakın şu da şunu şuradan çizdiğimde şuna dikkat edin. Bunun karesi artı bunun karesi eşittir bunun karesi derim ben. Onun dışında bak şurada da bir tane yapabiliyorum. Bunun karesi artı bunun karesi eşittir bunun karesi diyebiliyorum. Dolayısıyla şöyle bir şey olmuş oldu aslında. Şunun karesi artı şunun karesi eşittir şunun karesi artı şunun karesi. Ya da ben şöyle açık açık yazayım şuraya M diyeyim. Bu arada arkadaşlar bakın şöyle bir tane üçgenim var. Şurası K olsun. Şu K'nın ne olduğunu bulmaya çalışayım ben. K kare artı X kare eşittir A kare diyecek miyim? Buradan şuraya K demiştim ben. Onun ne olduğunu bulmaya çalışıyorum. A kare eksi X kare oldu ki buradan K eşittir kök içerisinde A kare eksi X kare. Bana birazdan K kare lazım olacak. Ben yine de K'nın ne olduğunu şuraya yazayım. Bakın K neymiş? A kare eksi X kare. Şimdi bakın şurada bir Pisagor uygulayacağım şu büyük üçgende. Ve şuradaki üçgende bir Pisagor uygulayacağım. Bakın neler olacak. Ne diyeceğim? M kare eşittir A kare artı 9 diyeceğim. Onun dışında şuradan bir de şu yeşil taraftan geliyorum. M kare eşittir yine 90'ın gördüğünün karesi eşittir x artı 1'in karesi artı kök içerisinde a kare eksi x karenin karesi diyeceğim. Şimdi bu da m kare, bu da m kare. O zaman bunlar birbirine eşit olacak. Devam ediyorum. Bunları eşitleyerek devam ediyorum. A kare <clears throat> artı 9 eşittir. Şunun karesini alıyorum. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Burada da kare ile karekök birbirini götürdü. A kare eksi x kare oldu. Bu a kareler birbirine götürdü. A bu x kareler de birbirini götürdü. A bu artı 1 de karşı tarafa eksi 1 diye atarsam 9 eksi 1'den 8 oldu. 2x 8 ise x eşittir 4'tür. Evet, zor bir soruydu bu. Kolay kolay görülebilen bir soru değil. Dikkat etmek lazım. Şimdi diğer soruya baktığımızda arkadaşlar açıortay gördük. Hemen bizim burada şeyi hatırlamamız lazım. Neydi o? A2'de. Açıortay kollarına inen dikmeler eşittir. Açıortay kollarına inen dikmeler eşittir. Çok çok önemli bir kural. Şeker gibi bir kural. Hemen ben size ufak bir göstereyim şöyle. Şöyle çizdim. Şuradan bir tane açıortayımı getirdim. Şurası 90, şurası 90. Bak şu ikisi birbirine eşittir. Ekstra önemli bir şey daha. Şu ikisi de eşittir.
Şu pembeler de eşit. Dikkatli olana. Şimdi şuraya baktığımda şu kolların birbirine eşit olması gerektiğini anlamamız gerekiyor bir kere. Açıortay. Açıortayım var. Açıortayın kollarından birine bir dik çizilmişse diğerine biz mutlaka çizeceğiz. Artık önümüzde hep açıortayla ilgili şeyler olacak. Hep kullanacağız bunu. Dikkatli olmak lazım. Şimdi açıortayın koluna bir tane dik çizilmiş. Bakın bu dik değil. Bir kere dik olsaydı burası şununla şununla eşit olması lazım. Bak burası 8, burası 5. Ben ne yapacağım? Diki indireceğim ama dik şuralarda bir yerde demek ki şurası 8 oldu. Bak şurası 8 şu an eşit oldu. Şurası da dik oldu. Şurası da 4'tür. 3, 4, 5 üçgeni oldu. Bana çevre ABCD'yi soruyor. 5, 5, 4, 8 bunları toplayacağım. Yani buradan da 22 oldu çevre uzunluğu. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Biraz önce konu anlatımı yaptığımız yine kuralla ilgili sorular. Bunlar çok hoş sorulardır arkadaşlar. Bakın K, L, E, F orta noktalar demiş. K, L, E, F orta noktalar. Bunlar orta noktalarmış. Bak AC'nin kaç olduğunu vermiş bana. 10 olduğunu vermiş. Bana çevre EFKL'yi soruyor. Bak şuradaki dörtgenin çevresini soruyor. Çok rahat bulabiliriz. Nasıl buluruz? Bana demiş ki bu orta noktadır. Yani şununla şu eşit. Şununla da şu eşit. Bak şuradaki üçgene dikkat edeceksin. Tabii biz bunu kural olarak söyledik öncesinde de, yani şu ikisini toplayacağız. Bize şunu verecek dedik. Çevre EFKL'yi verecek dedik ama biz bunları kullanalım ki biraz üçgenlerimiz de gelişsin. Burası 10. Şöyle. Burası 10 iken biz bunun orta taban olduğunu biliyoruz. Yarısı kadar olacaktı. Demek ki şurası 5. Burası 5 iken aynı şey şurada da var. Burası 10 iken burası da 5 olacak. Bak aynı şeyi diğer tarafta yapıyorum. BD'nin bana 8 olduğunu söylemiş. BD 8 iken şurası 8 olmuş oldu bu sefer. O zaman burası 4 olacak. Bakın şurası da 4 oldu. Şurası da 4 oldu. Yani 5 artı 5 artı 4 artı 4 dedim, çevre için 18 oldu. Biz kural olarak önceki videomuzda söylemiştik aslında şu ikisinin toplamı bize çevreyi verecek diye. Ama bakın nereden geldiğini, bunun bu şekilde geldiğini bilirsek daha rahat. Ben buranın 10 olduğunu biliyorum. Şununla şu eşit, şununla şu eşit. Dolayısıyla şunlar birbirine paralel oldu. Bu da orta taban oldu. Bunu bilelim. Şuraya baktığım zaman aynı şey bu tarafta da var. Şununla şu eşit, şununla şu eşit. Şurası 10 iken şurası da yarısı kadardır, 5'tir. Şurası yine aynı şey, bakın şurada yukarıda bir üçgen var. Onun üzerinden yapıyorum. Ben buranın 8 olduğunu biliyormuşum. O zaman burası yarısı kadar olacak. 4 olacak. Bakın ne kadar basitleşiyor iş. Bak ne demiş bana soruda? E, K, L, F. Orta noktalar olmak üzere. Bak dikkatli oluyoruz. E, K, L, F orta nokta. Bak orta noktaymış. L de orta noktaymış. Bak şunla şu da birbirine eşitmiş. Bak dikkatli bak. Hatta sana çizeyim ben.
Bak ne yapmış? Şurayı 16 vermiş. Şu. Şunla şu birbirine eşit. Şurasıyla şurasını ben şöyle taramışım orada. Birbirine eşit. Bak burası K, burası L. Orta taban olmadı mı şimdi? O zaman burası 8'dir. Şimdi baktığımız zaman başka ne verilmiş bize? Bak şurayı 12 vermiş, görüyor musun? Bak bu sefer bu taraftan bak. F orta nokta değil mi? Şunla şu birbirine eşit. F orta noktaymış. Şuradan şuraya kadar olan mesafeyle şuradan şuraya kadar olan mesafe birbirine eşit. Burası 12 ise burası kaç olacak? 6 olacak. Orta noktalar birleşiyorsa burada bir paralel kenar oluşuyordu. Ya da tekrar gidiyorum bak. Burası 12 ise burası da orta nokta olduğundan burası da 6'dır. Bak paralel kenarın şeyi geliyor. 8 iken şurası da 8 olacak. Yani çevreyi buldum. 6 artı 6 artı 8 artı 8. 14 14 daha 28. Ben şu ikisini toplasaydım yine direkt bulacaktım. Ama bence arkadaşlar üçgenler üzerinden gitmek en güzeli. Üçgenlerimizi de geliştirelim bu vesileyle. Evet, bir sonraki soruya baktığımızda bize bak bu da çok hoş bir soru. AC'yi bize 16 diye vermiş. DB'yi bize 12 diye vermiş. EK'yı soruyor, bak şu EK'yı soruyor. Aslında yine bir konu anlatımında bundan biraz bahsetmiştik. Şimdi bunun sorusunu çözmüş olacağız. Evet, nasıl gitmek lazım onu düşünelim. Şimdi bakın bana şuradaki AC'yi vermiş değil mi? Şu AC'yi vermiş bana. Şimdi bana şurada 1'e 1 bir oran vermiş. Bu AC'nin kaç olduğunu vermiş bana. Şimdi ben diyorum ki şuradan 1'e 1 bir oran vermiş. Ben de şunun tam orta noktasına denk gelecek şekilde şuradan bir tane çizeyim. Madem bana 10'a 16 verdi, ben de burayı 8 bulurum. Yine benzer bir işlem yapıyorum. Sırf şu EK'yı bir üçgen içerisinde alabilmek için ki. Şimdi baktığınız zaman şurada da 1'e 1 bir oran var, gördünüz mü onu? Şimdi geliyorum şununla çiziyorum. Tam şundan şunu birleştirerek şuradan çizdim. Bak bu da çok önemli bir soru arkadaşlar. Zorlar bu soru. Bana BD'nin kaç olduğunu vermiş. BD'nin 12 olduğunu vermiş. BD 12 ise burası da 6 olacak mı? Evet oldu. Şimdi bu çizdiklerimiz paralel oldu bir kere. Şununla şu birbirine paraleldir. Yani şununla şu birbirine paralel. Paralellik varsa burası 90 iken burası da 90'dır. Doğru mu değil mi? Şuna baktığımız zaman şu turuncuyla şu yeşil birbirine paralel olmak zorunda. Çünkü biz şunu eşit yaptık. Şunları da eşit. Yani burası orta taban oldu. Şu ikisi birbirine paralel olmak zorunda. Burası 90 iken şurası da 90 olmak zorunda. Dolayısıyla şu ikisi de birbirine paraleldi. Şurası da 90 olmak zorunda. Bak şimdi şu EKM MEK üçgenine bakalım. Çiziyorum.
Şurası 8, şurası 6, şurası dik. 6, 8, 10 üçgeni var imiş. Ne yaptık şimdi? AC'nin ben 16 olduğunu biliyordum. Şuradan buna bir tane paralel çizdim. Onu 8 yaptım. Orta taban oldu çünkü. Aynı şeyi burada yaptım. Burası da 6 oldu. 6, 8, 10 üçgeni çıkmış oldu. Evet, bir sonraki soruya bakalım şimdi. Çevre KLMN 18 ise AD artı BC sorulmuş bize. Bu sefer tersten sorulmuş. Ben yine cevabının direkt 18 olduğunu söyleyebilirim. Ama biz yine de çözelim. Bak 1'e 1 oran var. 1'e 1 oran var. Ben buraya A desem AC dediğim kişi 2A olacak. AC dediğim 2A olacak. Bize neyi sormuş ya? AD mi? Bence o yanlış yazılmış. AC artı BD sorulacak o bize. Neyse. Burası A iken aynı şeyi bak burası 2A ise ben artık buraya da A diyebilirim. Çünkü şurada da aynı oranlar var. Orta tabandır bu. Aynı şeyi şurada yapabilirim. Bak BD. Ben buraya B kadar dersem şu BD, buraya B kadar desem şu BD ne olacak? 2B kadar olacak. Şurası da 2B kadar olacak. Burası 2B iken şurası da B kadar olacak. Bak şimdi çevre bizim 2A artı 2B çıktı mı? 18'miş. AC dediğimiz neydi? 2A'ydı. BD dediğimiz neydi? 2B'ydi. O zaman bunun cevabı da 18 çıkacaktır. Orta noktalar birleştiriliyorsa zaten şu ikisinin toplamı bize dörtgenin çevresini veriyordu. Direkt cevabı 18 diyebilirdim. Ama nereden geldiğini göstermek istedim. Evet, bunlarla ilgili de ispat videosu yapmıştık. Bir önceki videoda aslında bunların ispatları üzerine çalışmıştık. Verilenlerine göre x'in değer aralığını bulunuz demiş. X'in değer aralığını soruyorsa açıkenar bağıntılarına gitmeliyim. Burada söylemeyi unuttuğum bir şey var. AF eşittir FC. Bakın orta nokta olduğunu söylememiz lazım. Ona göre çözeriz çünkü. DE eşittir EB. Bunları yazmayı unutmuşum. Şimdi ne yapacağım ben? Şunların orta nokta olmasını kullanacağım. Nasıl kullanacağım? Biraz daha ayarsız vermişiz ama olsun. Şunun tam ortasına çiziyorum şöyle bak. Bunun orta noktasını belirledim. Bu orta nokta yani şunla şu birbirine eşit. Bak şurasıyla şurasının birbirine eşit olduğunu söylemiş soruda. Şu ikisi birbirine eşit, şu ikisi birbirine eşit. Dolayısıyla burası orta taban oldu. Burası 8 iken burası 4 oldu. Aynı şeyi şurada yapıyorum. Bu sefer şuradan çekiyorum. Onu da yeşille çizeyim. Şurası 6 iken şurası 3 olacak. Dolayısıyla şimdi bana x'in değer aralığını sorduğu için x'ini toplayacağım. 7 diyeceğim. X'ini çıkartacağım. 1 diyeceğim. X 1 ile 7 arasında değerler alabilirmiş. Formül olarak vermiştim ben size bunu. Nasıl demiştim? Bundan bunu çıkartıp 2'ye böleceğiz.
Bununla bunu toplayıp 2'ye böleceğiz demiştim. Yani bir önceki videoda bunu ispatını konuşmuştuk aslında. Buradan da 1 küçüktür x küçüktür 7 geldiğini görüyoruz. Bunun da mesela formül olarak vermiştim size. Ne demiştim? A eksi c bölü 2 küçüktür x. O da küçük eşittir demiştim. A artı c bölü 2. Buradan çıkart 2'ye böl 1 oldu. Şurası dahillik yok. Topla 2'ye böl 5 oldu. Burada dahillik var. Ne demiştik? Ben yine şu şekilde çözeyim. Şunu şuradan şöyle çizdim. Farz ettim ki orta nokta burası olsun. Şu çizdiğimin orta noktası. Bunu buradan birleştirdiğim zaman şurası orta nokta, şurası da orta nokta. O zaman bu orta taban oldu. Bu dörtgen burası 2 oldu. Aynı şeyi bu tarafta yapıyorum. Bu yine orta taban oldu. Çünkü şurası orta nokta, şurası da orta nokta. Orta noktaların birleşimi orta tabandır. Burası 6 iken burası 3 oldu. Bakın şöyle bir üçgen çıktı şimdi. 2, 3, x. Buradan x 1 ile 5 arasındadır. Şimdi bende dahillik çıkmadı. Niye çıkmadı? Çünkü biz şu orta noktayı burada aldık ama belki buradaydı. Belki şuradaydı. Böyle olsaydı burası 2, burası 3 olacaktı. Yani x 5 de olabilirdi. O yüzden dahillik koyuyorum oraya. Evet, son sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Bize alabileceği en büyük tam sayı dediğine göre bize git diyor, açıkenar bağıntısına gir diyor. Çektim şunu şöyle. 5, 6 daha bana en büyükten gitmemi istiyor bu arada. 6, 5 daha 11. 11'den küçük bir değer vereceğim. Senin aklına 10 geldi ama bence 10,8'i, 9'u, 10,2'yi falan da düşün yani. 10,8 ile 17'yi topladım. Hani ben bunun en büyük olmasını istiyorum. 10,8 ile 7'yi toplarsam 17,8 oldu ki tam sayı değerini sorduğu için şu x, şu x'inin toplamından daha küçük olmak zorunda. Onu yapıyorum. 17,8'den daha küçük bir değer 17 oldu. Yani ne yapmış oldum? 6 ile en büyüğünü sorduğu için ben bunun en büyüğünü buldum. Sonra bunun en büyüğünü buldum. En büyük nasıl olacaktı? İki kenarı toplayacaktım. Ondan daha küçük olmalıydı. 6, 5 üçgen eşitsizliğini hatırlayalım. A eksi B, A artı B şeklinde. İkisinin toplamından daha küçüktür bir kenar. İkisini topladım 11, ondan daha küçük olmalı. 10,8 oldu. İkisini topladım 17,8, ondan daha küçük olmalı. 17 şeklinde oldu. Bu da son sorumuzdu uzunlukla ilgili. Bir sonraki videomuz alan videosu olacak. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Kolay gelsin.